Merhaba arkadaşlar, bugün sıcak bir soğuk deneyini yapıyoruz. İlk önce inek bir şişe, aman inek bir balon, yanlış söyledim. Ve böyle plastik bir şişe, sıcak ve soğuk. Şimdi bakın aniden şişecek. Bakın şişiyor. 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 Şiştik de şiş, şişti. Şimdi soğuğa gidiyoruz. Bakın soğuk da inecek. Bakın büzülüyor. <laughs> Çok eğlenceli ya bu. Aynı yumruk, aynı yumruk şey gibi değil miydi? Şu sallanıyor. Durun biraz şiştim. Ha, biraz çok oldu. Aa şişti mi? Farkında değilim. Şimdi inecek. Şuradan büzülmeye başladı. <laughs> İndi. Görüşürüz arkadaşlar. Evde böyle bir oyuncak yapabilirsiniz, oynayabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve yorumlara like atmayı unutmayın. Görüşürüz.